Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Umarım bu videomu zevkle beğenerek izlersiniz. O zaman başlayalım. İlk önce Adel'in yirmi dörtlü kuru boya kalem setinden aldım. Bu şekilde böyle içinde kuru boya kalemlerinin olduğunu da duyabiliyorsunuz. Daha sonra en sevdiğim kalemler olan Gıotto'nun altılı kalem setinden var. Bunlar kumaş boyalar. Yani aslında kumaş boya dediğimiz her, her yerde, her şeyde kullanılan bir kalem seti bu. Burada bunun tanıtımını da bu videoda çekeceğim. Şöyle biraz daha göstereyim. Böyle e, kutusunu biraz daha göstereceğim. Sonra içinin tanıtımına geçeceğiz. Kutusu bu şekilde. Böyle e, altı renk bulunmakta ve altı rengin iki rengi sarı ile pembe neon renk. Burada da yazıyor. Böyle bu şekilde. Diğer dört renk de normal renklerden. Bir şekilde arkası da böyle. Şimdi artık içine e, geç, içine göz atmaya geçebiliriz. Ben bu kalemleri bayağı beğendim. Çok güzeller. Bayağı tavsiye ederim yani. Evet. Kalemleri şimdi göreceksiniz. Çok heyecanlıyım. Ve evet, işte bu şekilde arkadaşlar. Bence çok güzel gözüküyorlar. Şöyle aşağı indirelim kalemlerimizi. Bu şekilde kabı. Bence çok güzel gözüküyor. Çok şirinler, çok tatlılar. Böyle. Bir de içinden, kutusunun içinden yani kılavuz var. Kullanma kılavuzu var. İlk önce kalemleri sizlere göstereceğim. Sonra kullanma kılavuzunu sizlere detaylı bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde göstermiş olacağım. Evet, e, altı renk bulunmakta. Şu şey ile, sarı ile pembe neon renk. Kamera sarsıldı. Evet, şimdi hemen bir tanesinin ucunu göstereceğim. Kırmızının ucunu göstermek istedim. Ucu bu şekilde. Bir dakika. Ya da kırmızıyı göstermeyeyim. Aslında fark etmiyor ama yeşili göstermek istedim içimden. Yeşilin ucu bu şekilde netlerse tabii ekranda. Şöyle net. Evet. Bu şekilde. Dediğim gibi her yerde, her şeyde kullanılan kalemler.
Evet, böyle. Şimdi artık kullanma kılavuzuna geçebiliriz. Burada bilgileri yazıyor. Böyle açılabiliyor. Galiba şu kadar açılıyor. Şu an açamadım. Evet, açtım. Ee, ben şu Gıotto'nun şu kaleminden aldım. Bu kalemi ve bu kalemin seti de varmış demek ki. Ama biz bundan aldık. Böyle e, resim yapımlarında da kullanılan kalemmiş. Veya herhangi bir başka boyalarda da kullanılan kalemmiş. Böyle gösteriyor zaten kalemlikler boyamada, kalem koyacağın boyamada, taşlarda, herhangi bir işte kıyafet boyamada, kumaş boyamasında, buradaki kumaş boyamasında bile kullanılan bir kalem. E burada da devamları var. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Devamları derken diğer setleri var Gıotto'nun. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz şu şekilde. Şöyle ekranı netleyin. Evet, bir şekilde. Evet, şimdi yazımlarını göstereceğim size. Hepsinin yazımlarını göstermeyeceğim Gıotto setindeki kalemlerin. Sadece bir tanesinin yazımını göstereceğim. Hemen yazıp gelip sizlere göstereceğim. Ve işte yazımları bu şekilde. Benim en sevdiğim renkler bunlar oldu. Pem-, pembe neon, e, yeşil de normal renklerden olduğu için iki rengi de denemek istedim. Bu şekilde renkleri bayağı güzeller. En sevdiğim renkler diyebilirim yeşil ve pembe. Ama bu setteki kalemlerin hepsini beğendim gerçekten. Ama bunlara baktığımızda tam tarz oluyor gerçekten de. Evet, şimdi kutusuna geri koyalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde koyacağım. Sonra videonun kapatış, kapatılışını e, sizlere sunacağım. Şöyle setin içine hemen koyalım. Bu şekilde. Ben kalemleri çok beğendim. Dediğim gibi sizlere tavsiye çok çok ederim. Kalemlerimde en sevdiğim derecesine girdi bu kalemler. Çok güzel yapıyorlar gerçekten. Çok güzeller. Ben bayıldım. Evet arkadaşlar, benim kırtasiye alışverişim ve Gıotto'nun kalem setini tanıtım videom bu kadardı. Umarım videomu beğenerek zevkle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.